Nereye gitme aman diyeyim ya.
Yani yine bu aralar
La bir de yolda yakalıyorum sürekli. Ya camı da yarım açıyor sürekli biliyor musun Sinan? <laughs>
Şu.
bu aralar yine patlarsam şaşırmayın.
Yapma lan.
Siktir et ya, patlayan anası.
Saçmalamasın ya.
Adam iki sene kendine gelemedi Sinan.
Şeye mi giriyorsun?
Hı hı.
Ey oğlum kafadaki saçı başa dökmedik Sinan.
Hi guys bro. Go B, go B.
Yellow. Go yellow go. Oğlum sen ne yapıyorsun lan burada? Kamil.
Bomba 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 nerede bomba?
Ha bunu tüneldeki kıstırmasalar ya.
Yellow bomba.
Yellow bomba.
Are you kola?
<laughs>
Peligro geldi. Mehmet sıkı dur. Şeyden kapıdan window'dan girecekler.
Nerede?
Sakin ol.
Kardeş o bombayı aldı ağzıma bir kere. Hayırdır?
Nerede la bu yavuz?
Benim bu taraftadır belki.
A F K'ymış.
Bak bak. A F K. Oynamayacağın oyuna niye giriyorsun ya?
Ya, doğru diyorsun. Ee, Sinan sen
Hayır zaten senin iradenle olan bir şey. Kabul ediyorsun. Söyle. Kapatıyor mu orayı?
kapatsana. Aha, kapat. Mehmet bombayı al, ben rushlayacağım kanka direkt. Açmam lazım.
Long'dan girmeyek mi?
No.
Too long, too long, too long. Yellow yiyecekler orada.
Ananı sikeyim. Adamın ağzına girdi la bomba. Böyle bir şey yok.
Altta da var, altta da var.
Long.
Mala bak.
Ne long?
Bombayı bırakma.
Short değil değil mi?
Bittiymiş. Amanın amanın aman.
Kapatıyor baba.
Kapat kapat. Bu el biraz şey temkinli oynayın da silahları var bu el.
Oğlum oğlum son iki bomba. Hmm. Ben de altın öyleyim şimdi.
En az iki long var.
Yar ben belanın ta kendisiyim. Vur onu.
Long geliyor. Pitte iki tanesi de mi pitte la?
Bir tanesi pitte de. Birini bilmiyorum. Short short short. Amını siktiğim koşarak vurdu.
Nasıl short o?
Short oğlum. Ben bir A P çekeyim şuraya. Çekerim emaneti.
Kimin yok? Gözüm var.
B mi girsek ya? Gobi gobi.
Ben smoke atacağım.
No sen aynı.
Hadi bu elde bu eli de alıyoruz. Adamların ekonomiyi patlatıyoruz komple hadi.
Sen smoklasana üstünü.
B'ye geçen yok lan.
Gobi gobi.
Gobi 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 gobi. Ya sikeceğim atacağım.
S S C'ni sikeyim ya. Öf.
Gerizekalı.
Gir gir kur. Kur hemen kur.
Tren tren tren.
Adam içeride, adam içeride. Oğlum ya.
Smoke'tan girmiş.
Ben de. One, one, one seven.
Kapı kapı kapı. iki kapı.
Kanka tüneldeki low. Sa orada geliyor low. A- amına koyayım acayip low var ya kesin.
Mermim bitti Sinola.
Hmm. Pelligro. Ben bunu kafaya vurdum sanki ya.
Kaç vurmuşum baksana ben.
Çözdü mü?
Sözde.
yirmi iki vurmuşum ben.
Kanka altmış vurmuşum. Yemin et Pelligro'ya yirmi iki mi?
Hmm.
Amına koyayım ya yok artık.
Aslında ben orada salaklık yaptım. Üste zıplamayacaktım. Bekleyecektim yani onu.
Estağfurullah. Ben mid'e atlıyorum.
Sinan bir silah atsana lan. Neyse.
Ben atarım.
Bana dur
Dur. Neredesin sen?
Mehmet atsın.
dur dur.
Al.
Mehmet atsın dur.
Tamam. I mid I mid.
I meet.
At sat. I mid be midim.
Allah helal olsun.
To be to be to be.
One mid. Valeria hangisi la? Ne renk? Mid'tekini vurdu herhalde. Oha kapıdan attı herif.
Long'dan giriyoruz biz.
Ya middeyim ben de.
Kanka biraz da short'tayım.
Ya oğlum var ya amını yolunu sikeyim ya. Midde.
One side, one side.
Siktir ya. One short.
Sinan sen ölmeyi hak ettin kanka.
Sorma.
Solda.
O.
Vay.
Oğlum nasıl oyun oynuyoruz? Adamları vurmuyorsunuz ya. Sen elinde yancıyla bekliyorsun.
Ben oraya takılır diye atmadım ya.
City'den gidecek gibi düşündüm. Niye öyle düşündüm bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum valla. Ne oldu kafandan o an ne geçti ben çözemedim.
Hep kolumu çık. Yar ben belanın ta kendisiyim.
Yapma lan dayı.
Check down B. Down B. No, no. One long, one long, one long. One city, one city.
Siktir. Top mid, top mid.
Çıktım Sinan.
Solda solda. Oo.
Oğlum be, be- Mehmet adam beni oradan vurdu kanka.
Kanka geriden vurmadım seni. Solda da adam vardı.
Hayır. Götünü döndün adam yokmuş gibi gidiyorsun. Hiç oralı değil.
Mehmet'in ekranda Mehmet ekranda ben adamı zaten.
Adamın varlığını reddetti o an anladın mı?
Ama solda da yok muydu Sino?
Ben senin ad- senin ekrandan Batu vuran adamı gördüm.
<laughs>
Yukarıda kutunun üstüne çıkmış herif.
Solda da vardı ama. O adam ben de Batı ürken gördüm de adam geride diye gördüm ben o adamı. Tabii geleceğini tahmin etmiyorum.
Orada.
Oğlum
One mid.
Mehmet lower'dan çıkacak oraya.
Hmm. Short'tan da korkuyorum ya.
Short'ta vardır.
City, city.
Ya kanka aslında var ya adamlar çok mal. Bizim net bir şekilde oynamamız lazım ya.
A P'si var ya. Mid'de.
Plant plant plant.
Oyun bir afalladık ya.
Middle, middle.
A P'si var. Ölecek bak bizim oğlan.
Bir A P al. Çök ona. Silah alayım.
Drop drop.
Atla.
Thank you baby.
No, no problem, baby.
Batu. Bunu atabildim sadece. Amına koyayım ya. Yapacağım işi sikeyim.
Oğlum.
Öf.
Ya Sinan ya. Aa, vallahi adamlar daldı geldi geçti. Bombaladı. Rush yaptı sen ha.
Ben ne yaptım lan?
Ona kodumun çocuğu ağzıma bomba soktu.
One side, one car, one car.
Lower da var.
One car, car. One car, one car.
Beyler B boş olabilir.
Kar kar kar.
Boş kanka geliyorum.
B boş olabilir.
Bye bye.
Boş boş.
Adam girdi la.
Kanka girsene.
Come, come. Oh, long, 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 go B, go B, go B.
Kanka sen orada yat.
yirmi canım var Sinan, ona göre oyna.
Sen orada yat.
Yatıyorum dur.
Ben dur bekle buraya bakıyorum.
Ben yokmuşum gibi ha.
Kanka City'de.
Side, side,
Tamam tamam.
No, no,
Ya
Ay.
no, no.
Sen başta bir sıkmadın mı?
kanka bilmiyorum, sıkamadım ya.
Evet, bir durdun.
Go, go.
Helal. seksen altı vurmuşum ona da ya. Benim canım azdı yoksa.
Oha. Sanki sıkamadın gibime geldi de bana. Demek ki sıkmışsın.
seksen altı vurmuşum kanka. yirmi canım vardı ya, herif osurunca öldük.
Kapatıyorum midi. Bu A W P ile atlayacak.
Amanın. İki tane var. Oğlum rush, rush mid, rush mid.
Oğlum adam aldı. Ama iki tane gelmiş ya. Ha, fuck adam basıyor valla. Kanka adamlar salak gibi de değil gibi de ben anlamadım karşı tarafı.
Ya kanka bizimki info vermiyor ki. A P ile bakıyor mid'e. Infosu yok.
B mid, B mid. Nice, nice.
Salak am.
Son ne? Batucu kal. Çek onu kanka.
Kanka ben çektim çektim. Fullüm şu an.
Çek yelek falan al lan.
Yelek falan aldım var bir yeleğimle.
Aldın mı?
Aldım aldım. Mal amına ki ya.
One B. One B. Maybe one B. Kastı bir ya, ne oldu ya? F P S'e bak, seksene düştü anı. Az siktir geliyor double door. Top mid, top mid.
Lower, one lower.
Batu aşağında.
One lower, lower.
Top mid.
Sağda kanki.
Short, short.
One short.
Sağda Batu.
One mid.
Tamam tamam kanka. Ölmüş Mehmet.
Nereye gitti oğlum bu? Beni oradan aldı şimdi.
Short, short. Nice.
Nice. Kanka adam double door'dan çıktı.
Öldürmüş bizimki.
üç üçle bir attı kafama. Bütün ayarlarım bozuldu. Oh. Orange. Drop please. Orange, orange, orange. Orange, orange.
Wait, bro, wait, bro.
Drop please.
Take it, take it.
Smoke attı mı Batu mid'e?
Attım.
Uh, three, three, uh, B.
Free mi diyor? One lower, one lower.
Adam koşarken headshot attı amına koyayım. Öldüm la. Oğlum yanıcıya basıyorum az daha kör kör. Two A, two A.
Ya yapacağın iş bassın ya.
One C, one C.
Orange left.
One city.
Uh, uh, boost.
One city, one mid, mid, push, push.
Kanka adam.
Short, short, short.
Kanka yani tam adamın sesine kasıyorum o ara kanka adam. Yapmayın. Yapmayın dayı.
Vallahi adam da dedi bizde.
Zaten herif koşarken bana bir attı, anlatamam sana, kırıcı. Koşarken sıkar headshot attı ya. Direkt doksan attı.
At üstünde. Kırıcı.
üç tane vurmuş amına koyayım. Siz bir gidin bakayım, ben bombayla bir A'ya gireyim, gelsinler.
Yaktılar burayı.
Ortalık yangın yeri.
Two B, two B. One more, one more, one more.
Yapma.
Ya lower ya. Kanka A W P'de de kesiyor Mehmet, dikkatli ol.
Olduğunu sikeceğim.
Onu al o silahı da.
Double door.
Aha. Maybe A W P B.
Uh, one, uh, окно, один в окне.
Kanka window tarafı da A W P. Evet bu sende hadi.
Hadi.
Hadi al böyle.
Alayım mı?
Eli al sana bıçak.
Adam nerede? Yukarıdan mı Sinan?
Soldaydı.
Nice, nice. B, B.
Baran bir.
Uh, sh
Canaz onun.
Kanka double door'da.
Arkanda.
He? Bir şey söyleyin lan. Biriniz arka.
Bomb, bomb, car.
O ben arkadan ses aldım lan.
Kanka orada gördüm. Kanka ben double door'u yaktı ya, oradan tahmin ettim.
Flashbang, flashbang.
Solda double door'da, aynen aynen.
İçeri mi girdi?
Evet.
Double door'da. Solda.
Hı hı.
Flash'ını at.
Yok.
Helal lan.
Kardeşim bıçak alıyorum sana.
Helal lan dayı.
Adam mı adam? Esnaftan adam.
Bu kadar ya.
Götümü ye. Götümü ye. Sinan.
<laughs>
Hı.
Go push me, push me.
Ben B'deyim arkadaşlar.
Long'tayım.
Mid.
Oha ya. Of.
Neredeler?
Kanka long'da Batu iki tane indirdi, bir tane daha var.
Short, short, short. Short, short.
Ey,
Oğlum adamlar girmiş.
ey, ey. Mid.
Neredeler?
Kanka orada da var, orada da var. Mehmet, her yerdeler. Oğlum bu nasıl bir bakma şekli ya?
Bana mı dedin?
Yok şu diğer götlere ya. Adam info vermiyor. Amına koyayım çocuk.
Guys, info please. Please.
S S C çekmiş şuna bak. Götüne sok.
Ben short'a çıkıyorum. Sinan orada üçüncü el atsaydım.
Her şey daha farklı olabilirdi doğru. Mehmet ölme.
Can kanka can az la.
Too long.
One mid, one mid. Check short, check short.
Attı flash'a bir bak ya.
Ananı sikeyim.
Of. Çok güzel gitti.
Kanka en az iki tane geliyor long'dan.
Too long, too long.
Zaten ikisi de orada.
Bombaya döndüler.
Check long. No, no. Yeah, yes. Nice, nice.
Kanka sana gelecek.
O da orada mı?
Sana gelecek büyük ihtimal.
Long, long, long.
Geliyor bana.
No, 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 no.
Tamam yat oğlum, açıkta durma.
Stay there, stay there, okay.
Kanka sen oradan git, ben buradan. Sen oradan geç, ben buradan. Çok güzel.
Yapma ya.
Yatıyoruz Batu.
Long, long.
Orası sende, ben short'tan bir bakacağım.
Tamam.
Kapı gelir ya, long kapı.
O çocuk biraz mal kanka.
Keleş, keleşi var.
Down, down.
Kardeşim Türk müsün?
No pick, no pick.
A site'da.
Uh, let's go, let's go long. Green, green.
Adam halen A'dan zorluyor amına koyayım.
Let's go, let's go. I can, I can play.
Yancı mancı atıyor oğlum. Çıldırmış olmalı.
<laughs>
Bomba da atıyor.
Let's go, go. Side, side.
Ya ne leş var amına koyayım.
Last, last side, I Same.
Gitmeyeceğim ya. Bana ne? Adamın ölü şekline bak.
No, no, no.
Shut up.
Abi, shut up.
Shut up. Amına kodumun çocuğu info vermiyor. Boş boş konuşuyorsun ya. ya. Ağzını siktim bir sen biliyorsun ya.
All, all.
Kim ne o? Valeria mı?
He.
Raporlayın oğlum.
Ama malı ya.
Ee, küfürlü iletişimli. Piçe bak ya.
Go go go.
Kanka ben short çıkıyorum.
Oğlum mal mısın, öyle çıkılır mı oradan smoke atıp ya? Bu kim lan? Bu sarıya vurmayacağım ben, banlanmayacağım.
Tünel.
Tünel. Tünel. Lower.
Check.
Top mid.
Tunnel.
Long'a gidiyorum Batu ben.
Tamam.
Belong.
Ananı sikeyim lower'da. Bir tane daha var Mehmet lower'da.
Low.
Then no last. No?
Yok galiba lan. O beni vurandı lan. Kırıcı kalmış beyler. Yok şaka yaptım, nokta kalmış. Bomba da yok piyasada. Long galiba.
Long long long. O amına koyayım ya.
Ananı sik.
O nasıl bir vurma şekli ya?
Kanka o bal. Yani öyle yüz tane atsın üç tanesini anca vurur öyle.
Geçti mi adam?
Kurdu kanka.
Önünde.
Neredesin lan?
Solda.
Pataküte dalıyorum lan.
Hemen solda kutuda. Helal.
Neredesin?
Short A P please. Silah gördün mü Batu öne eğiliyor şöyle.
Yok dikkat etmedim lan. Bakmadım.
Bir dahakine şey deneyeceğim.
Parası olmayan var mı? Al kanka.
Ben, ben.
Batu'da verdin.
Eyvallah.
Tamam.
Eyvallah.
B'ye gidiyorum ben. I go B.
Eyvallah şanım.
Longa çıktık. Longa çıktık.
Bak A W P ile gitti, nereye gitti ama.
Long'u patlattık Mehmet.
Dark dark one dark.
Patlatıyoruz. Kör oldum ama. Çıktı biri. Oy.
Tek kaldı. Nerede sizce?
Kanka burada ya. A P'si var.
Short diyor.
Dönmüş olabilir. Ay, amanı sikeyim şortunu şimdi. Kendi bildiğini okuyacaksın ya. Vallahi bak.
Long'da mı öldün kanki?
Aha long'da.
Long long.
Bomb is short, is short.
Gerçi bomba short'ta la.
E, yat.
Check short.
Hey.
Sen de la öyle.
Çıkmaz ki adam ya. Silah koruyacak.
Kafa yok onlarda oğlum.
Geç gördüm adam var ya. İyi vuramadı beni.
Ona da yetmiş dört vurmuşum la Sino.
Evet kanka yirmi altı attım ben de. Kimin yok? Var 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 var.
Benim
Batu sen yakınsın, al A W P'yi at bana.
Dur. Tamam.
Short çıkıyorum ben. Nice. Short'u kapattım.
Van Dark.
Şş. Kanka onlar da attılar. Short'u kapattılar, mid'i kapattılar. Atmaca dikkat. Short geliyor, bana geliyor. Mid, mid tarafında halen var. Geliyor. Mid'deler kanka. Short'u attılar.
Görüm.
Short'a bak. I go short please.
B'de la.
Tamam.
Yapma canım yok lan.
Kanka kapıda. Öte, girdi girdi.
Silahın ucuna bak Batu benim.
Ha, gördüm.
Kalktı.
No, mantıklı olan oydu kanka zaten. Olması gereken ya.
Kimin yok? Mehmet senin.
Var var.
Aldın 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 aldın. <sighs> Hmm. Bu elden sonra bir cuara molası yapıyor muyuz?
Tabii tabii ben de kahve yapacağım. Van Dark.
İşte bu. Bitti ya bu kadar. Mehmet sen kal burada. Sen git tamam sen git.
Ben gidiyorum kanka. Şorta bak. Neredeler la? Çatışıyor.
Kanka top bir tane daha da B'ye geliyor, mid'e gelmiş.
Mid mid mid.
Mid, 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 mid.
Ben yukarıya bakıyordum. Scope'tan göremedim alttaki önümdeki adamı. Lower'ın daha.
Ananı satayım.
Oo.
Kanka dürbün sesini durdum ama. One lower one dark. Mehmet tek mi kaldın? Ha, kanka. Lower'a girdiydi. Biri biri de yukarıda bekliyordu abi. Hayırlısı. Git git City, City'ye doğru git. B'ye yanaş. Ha geldi. Ha, bombayı düşürdüm. O da orada olabilir ya. Aha orada.
Orada orada. Mehmet at teki bitirelim şu işi.
Ama geçmiş olabilir.
Geçmiş olabilir. Bombayı aldı herhalde o ya.
Sağa geçmiş olabilir.
Eee diyor biliyor musun?
Gitmiyor bak burada.
Evet. Duydum.
Mehmet'in götünü göster.
Dürbününü açıyor.
Let's go B.
Aha B'ye gidiyor. Kanka yavaş ses verme koşma.
Evet ses vermesek.
Önümde önümde.
Ananı sikeyim.
Mehmet.
<laughs> Oo!
Nedir? <laughs> Ya oğlum sakin olsana ya.
Kanka heyecan yaptım ya. Ben
Oynamadım kanki Mortal Kombat.
kanka ben flash attı zannettim ya.
Kanka sesinden anlaman lazım aslında.
Evet ya.
O ses smoke sesi. Dur Mehmet, atıyorum ben sana. Tamam.
Var var. Ya ben onu alırdım ya.
Yani adam görmedi de seni.
Kanka heyecan yaptım.
Aynen.
Ya işte yapma, yapmak lazım.
Ya iki adam vurdu ya, götü kalktı yani.
Allah heyecan yaptım ya.
Long geliyorlar.
Mehmet bura yok muhtemelen.
Long'da sikiş var.
Tak tak tak. Mehmet önünde. Tak tak. <laughs> Birini, birini keseyim diyecektim de ikisi de oradaymış.
Helal.